Sevgili dostlar merhaba, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Son zamanlardaki formumuzu bu cumartesi de devam ettirmek istiyoruz. Yayınlar evet e, Dünya Kupası nedeniyle ve bültenlerde riskli gördüğüm günlerde maç tahminleri vermediğim için azalmış durumda gözükebilir. Dünya Kupası biter bitmez yayınlarımız yine günlük olarak devam edecek. Bunun bilgisini vermiş olayım sizlere. Ee, arkadaşlar topluluk kısmında özellikle paylaştığım kuponlara dikkat edin. Topluluk kısmına atıyorum ben günlük yani tahminlerimi, beğendiğim maçlar olduğunda atıyorum ve son olarak da Galler'den getirdiğimiz bir kupon vardı. Ücretsiz Instagram grubumuzda ücretsiz bir şekilde paylaştığımız kuponumuz tutmuştu. Ondan öncesi de yine güzel cumartesi günü geçen hafta yedide yedi çekmiştik. Pazar günü beşte yedi çekmiştik. on dört tahminden on ikisi gelmişti hafta sonu için. İki kuponumuz da tutmuştu hafta sonu verdiğim cumartesi pazar. Ee, bu şekilde takibinizi devam ettirin diyorum. Dünya Kupası'ndan sonra yine sık sık sizlerle birlikte olacağız. Alt liglerden ben bugün sekiz maç çıkardım ama erteleme gözüken maçlar var arkadaşlar. Benim üç maçım da ertelendi, kupon yapacağım. üç maçta ertelendi. Chisholm galibiyetine güveniyordum Plymouth Parkway karşısındaki Plymouth Parkway'in son maçını takip ettim, sıfır sıfır biten maçın. O gün için net şikeli bir maçtı arkadaşlar. Bracknell Town oynadıkları maç. O maçın golsüz bitmesi tüm iddia severleri, canlı oynayanları da üzdü. Bunu biliyorum. Aynı şekilde ben de o maçı değerlendirmemde bulundurmuştum şahsi kuponlarımda. Bizim de canımızı yakan bir mücadeleydi ama ben onu grupta paylaşmadım. Şahsi oynadığım kuponumda vardı arkadaşlar. Bunu da paylaşmış olayım sizlerle. Şimdi Slough Town Havant Waterloo mücadelesi var. Ben deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum burada. Slough Town görece arkadaşlar deplasman ekibine göre zayıf bir ekip. Havant Waterloo'nun da üstlük hedefi var. Ben deplasman bir buçukla maç sonu iki arasında gittim geldim. Slough Town'un kapanacağını düşündüğüm için ben zor da olsa Havant Waterloo'nun bir sıfır da olsa kazanacağını düşünüyorum bu mücadelede. bir otuz sekiz oranıyla. Benim beklediğim şekilde ev sahibinin kapanmasını beklemeyen, onlar da hücum oynar diye düşünenler varsa deplasman bir buçuğu alsınlar. Galler'den Penrith Church Guiswold mücadelesi vardı. Maç sonu iki dedik. Ne deplasman bir buçuk beklediğim maçlardan bir tanesi. Bu da erteleme gözüküyor arkadaşlar maçta. Bilmiyorum. Ee, sizin sitenizde ne gözüküyor? Şöyle bu sayfadaki bütün maçlarında bir buçukçular var ya arkadaşlar. Gurbetçiler. Ben gurbetçiler diyorum. Gurbetçiler bu maçların hepsinde bir buçuk üst oynasın arkadaşlar. Warren Point Knock Breda mücadelesi. Burada ev sahibi ekip bir sezon önce üst ligden düşmüştü. Ben Knock Breda'yı bir buçuk üstünde bir olarak geçmesini bekliyorum. Newing Town mücadelesini takip etmiştim en son Warren Point'in. O gün için birçok fırsattan faydalanmama rağmen bir sıfır maçı kazanmayı bilmişlerdi. Ben Knock Breda'yı uzun zamandır galibiyete hasret zaten deplasman ekibi. Oranlardan da belli olduğu gibi arkadaşlar bir buçuk üstünde geçmesini bekliyorum.
Gurbetçiler buna direkt maç sonu bir alabilir. Mike Over Kings Langley mücadelesi var İngiltere Ulusal Liglerinin arkadaşlar. Bu adam ev sahibinin bir buçuk gol üstünde ben skor üreteceğini düşünüyorum. Çünkü fikstürüne baktığımızda ligin dişli ekipleriyle kafa kafaya çarpışmış ve skor bulma konusunda sıkıntı yaşamamışken yine görece zayıf Kings Langley filelerinde en az iki kere sarsmalarını bekliyorum bir kırk iki oranıyla. Chisholm maçını söyledim. Hayes United Metropolitan Police mücadelesi var. Buna da karşılıklı gol var dedik. Ev sahibinin golüne daha çok güveniyorum ama deplasman ekibi de bu tip ekiplerle oynarken özellikle kontrataklardan geliştirdiği pozisyonlarla kalelerinde rakip filelerde golle buluşmaları an meselesi oluyor arkadaşlar ki Metropolitan Police de golcü bir ekiptir. Uzun süredir form durumları kötü de olsa ben bu maçla beraber bir çıkışa geçeceklerini düşünüyorum. Sürpriz beklentim de var bu maçta benim. Karşılıklı gol var. İdeal bahistir burada. Meteor Town Gosport mücadelesi. Karşılıklı gol var diyoruz. Her iki ekip de kalesini gole kapatamayan ve skor bulmakta pek zorluk çekmeyen ekipler. O yüzden var dedik. Bu ligde en sevdiğim ekip olan Truro City'nin de Hanwell Town'a karşı ben galip gelmesini bekliyorum. Geçen hafta doksanda arkadaşlar bir bir biten maçın öncesi doksanda pazar günü veya cumartesi günü iki bir yendikleri maçta da ben maç sonu bir olarak değerlendirmiştim. Yine burada da Hanwell Town'u rahat geçmelerini bekliyorum. Şimdi benim kuponum Truro, Chisholm ve Guisfield'tı. Maçlar ertelendiği için arkadaşlar sekiz tercihim bu yönde. Yine erken saatte şu yayını bitirir bitirmez sanırım başlayacak bir maç daha var. Ona da ben değerlendirmeme dahil etmedim. Bu Almanya bölgesel amatör liglerinde canlıya çektiklerinden beri şikeler oluyor arkadaşlar. Dün yayın yapsaydım üç maç bulamadım. iki maç arkadaşlar. Belçika Ligi'nin alt lig maçlarını e, Waasland Beveren'da Genk U yirmi üç Kulüp Brugge U yirmi üçte iki buçuk üst e, varını verecektim ama üçüncü maçı bulamadım. M B S üçe takıldık. O yüzden kupon verememiş oldum. Ee, benimle beraber şahsi çalışmak isteyenler, e, şahsi benim bir sitede hesabım var kardeşim, benim hesabımı yönetir misin, bana kupon oynar mısın diyenler, ben burada günlük bir kuponla veya haftada iki üç kuponla e, yapmıyorum, ben çok oynuyorum. E, senle iletişime geçebilir miyiz diyenler bana Instagram'dan yazabilirler arkadaşlar. Poole Town Winchester City mücadelesinde karşılıklı gol var bekliyorum. Ev sahibi bir buçuk bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Poole Town'un iki gol bulacağını düşünüyorum Winchester'a karşı. Maç on altıda başlıyor. Bu şekilde size bilgi vermiş olalım. Dünya Kupası'ndaki favorimi soran arkadaşlar oluyor. Benim Dünya Kupası'ndaki favorim arkadaşlar Fransa. Bana göre ciddi anlamda akşam kendini test edeceği bir maç. Ben diğer maçlarda da çok zorlandığını düşünmüyorum. Gül oynaya kazandığını düşünüyorum grup maçlarında da, e, Polonya mücadelesinde de. Akşamki maç bence Fransa'nın ilk zorlu sınavı olacak. İngiltere'de gıcık bir takım, kabız bir takım. Senegal mücadelesinde üç sıfır skoruna aldanmıyorum. Ben ki oyun maçı kırk dakika, ilk kırk dakikası özellikle Senegal'in hiç de öyle üç sıfır yenecek bir görüntü çizmediğini düşünüyordum. Yani Stones, Maguire, Declan Rice devamlı yan pas, geri pas, ağır bir tempo ile oynayan İngiltere var. Gıcık oluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum akşam Fransa'ya karşı nasıl bir taktik geliştirecekler.
Benim o maçla ilgili görüşümü soruyorsanız ben en çok golün ikinci yarı olacağını düşünüyorum ve maçın da altta kalacağını düşünüyorum. İki ekibin de bir temkinli oynayacağını düşündüğüm için. Hem alt hem de en çok gol ikinci yarı bekliyorum. Yani bir gol, iki gol hadi çıksın ikinci yarı çıkar diye düşünüyorum. Ama Dünya Kupası'nda her sonuç normal sonuç olduğu için ki bulaşmıyorum ben biliyorsunuz. Nefret ediyorum. Şu kırk günümüzü de aldılar götürdüler bizden. O yüzden uzak duruyorum. Tercihlerim bu şekilde arkadaşlar. Buradan bir kupon çıkarırsak e, bunu topluluk kısmında paylaşırım. Şu an için kuponum ertelendi. Yani yeni şu an ertelemeleri görüyorum. O yüzden bilgisini de vermiş olayım sizlere. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.